Biz sanki kötü bir şey mi diyoruz kızım? Git bir insanlık namına geçmiş olsun de. Bir kendini göster. Düşman değilsiniz ya canım. Ne de olsa hala kocan. Bir yastığa baş koyduğun adam değil mi ama?
Allah aşkına sen şunun suratına bir baksana anacığım ya. Bunda hiç kuyruğu eğdirecek. Kocacığım ben yaptım sen yapma gel barışalım diyecek bir surat var mı? Bir bak işte ha.
Ay canım varmayın kızın üstüne. Aa, zorla mı bu işler? Her şey olacağına varır. Kaderde neyse o yani. Eh, biz ne desek boş.
Yonca ne yaptın yavrum sen? Kafayı sağa sola bir yere mi vurdun gene?
Ne dedim canım? Yani yalan mı dedim? Kaderde ne varsa o yani.
Yonca! Ver şunları.
Aa yine geldiler buna ya.
Hemen dedim, hemen.
Allah Allah! Ya nesi kayboldu bunun ya? Delirdi mi ne oldu?
Bir dakika, bir dakika. Ee, ablam neyin kayboldu ha?
Ay Allah aşkına odasında altın falan mı saklıyordu yoksa?
Ha, altın mı dedi?
Altın dedi vallahi.
Ne altını ya? Ne saçmalıyorsun canım? Bir yanlış anlaşma oldu. Yonca, senin uykun gelmemiş miydi canım? Hadi ver, ver, ver. Ver. Hadi canım sen evine hadi. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Bak yalnız her şeyi benden biliyor. Çok bozuluyorum abla.
Mesude, kız Allah'ını seversen doğruyu söyle. Altın mı varmış, ne varmış?
Ya ne altını be, ne altını? Aklın fikrin.
Ne benim aklım fikrim değil. Kendiniz.
Oğlum duydum altın dedi vallahi.
E ben de duydum onu diyorum.
Kızım görmedin mi? Afallayıp kaldı kız. Ya alsa bilse çenesini tutabilir mi Yonca?
Eğer bir çıkarı varsa öyle bir tutar ki.
Tövbe tövbe. Senin bebeğinden ne çıkarı olacak ki?
Bebeğimin fotoğraflarını gazetede görürsek yarın.
Ne diyorsun sen Allah aşkına? Yani öyle bir şey olur mu Allah korusun. Sonuçta senin ablan o yapmaz. Hem sonra zaten birkaç zamana kalmayacak, karnın iyice belli olacak. Değil Yonca, herkes öğrenecek. Herkes konuşacak. Hele burası. <laughs> Zaten herkesin gözü üstünüzde. Olaylar iyice karışacak. Sen gazetecileri bırak bir kenara. Onlar bugün yazar yarın unutulur. Ama biz şu kapıdan çıkamaz hale geleceğiz.
Abla ya.
Abla deme bana, abla deme. Hadi konu komşuya tıkadık kulağımızı, yumduk gözümüzü. Sen de bir avazda aldın çocuğu kucağına. Çocuğunu kucağına almakla oluyor mu bu iş ha? Sen babasız çocuk büyütmek kolay mı sanıyorsun? Yarın öbür gün bu çocuk senin karşına dikilip sormayacak mı benim babam nerede diye? Ne cevap vereceksin o zaman? Senin o şerefsiz baban beni bir gün kandırıp otel odamda...
Ne diyorsun ya? Sus.
Susmayacağım efendim, susmayacağım Gülru. Bugün beni susturmaya yeten gücün yarın çocuğun karşına geçtiğinde ona vereceğin cevaba yetmeyecek.
Abla tamam yeter.
Yeter ama cevap değişmeyecek Gülru. Yarın çocuğunun yüzüne bakıp senin baban benim hayatımı bir gecede mahvedip defolup giden bir şerefsizdi diyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.